Peki bir önceki dersimizde servis üzerinden listeyi aldık. Buraya kadar her şey güzel. Ancak uygulamanın gerçek versiyonunda, yani biz uygulama içerisinde bu şekilde bir liste oluşturup listeyi uygulamaya taşıyıp sayfa üzerine göstermektense bir HTTP üzerinden bir bilgi talebinde bulunuruz. Örneğin Node.js ile hazırlanmış bir metot üzerinden, bir servis metodu üzerinden bir bilgi talebi de bulunduğumuzda bu bize gelir. Tabii ki bu Node.js içerisinden çağırdığımız metot bir asenkron metot olacak. Dolayısıyla bizim uygulamada şu anda talep ettiğimiz bilgi bize senkron şekilde geliyor. Biz asenkron metotla çalışacağımızdan dolayı biz bir observable türde bir liste geriye gönderiyor olmamız gerekiyor. Şimdi servis metodunu açtığımızda, app içerisinden movie servisi açtığımızda biz direkt return movie istediğimizde zaten movie'de bize data source içerisinden bir liste olarak geliyor. Bunu direkt geriye göndeririz ve bu gelen metot bize senkron şekilde geliyor. Yani biz bunu talep ettiğimiz anda talep ettiğimiz yerde movie ile alakalı bir işlem yapacağız komponent içerisinde ve movie bize anında geliyor. Bunda problem yok. Ancak ileriki aşamalarda bir servis üzerinden bir HTTP request'i ile talep ettiğimiz bir bilgi bize asenkron şekilde gelecek. Yani veri tabanı bağlantısı anında olup anında bilgi bize gelmez. Dolayısıyla biz bu bilgiyi talep ettiğimiz anda uygulamayı burada bekletiyor olmamız gerekiyor. Yani sonuç bize örneğin bir saniye sonra gelebilir. Biz bir saniye sonra gelen liste üzerinden, gelen movie listesi üzerinden bir işlem yapmaya çalışmamız gerekiyor. Biz asenkron bir metottan bir talep ettiğim bir bilgi talebinde bulunduğumuzda uygulama bloklanmıyor, durdurulmuyor ve kodlar işletilmeye devam ediyor. Ancak biz bu listeyi observable şekilde geriye aldığımızda asenkron metottan gelen bilgiyi o aşamada durduruyoruz ve bize gerçekten movie listesi geldiğinde o anda movie listesi üzerinde ne işlem yapmak istiyorsak o işlemimizi yapmaya devam edebiliyoruz. Peki yapmamız gereken işlem gayet basit. Şu anda HTTP derslerine de girmeden önce sonuçta bir ön hazırlık olmuş olacak. Buradan bir observable diyeceğiz. Ve ikinci olarak da şöyle of sembolünü şöyle from reactive extension paketi içerisinden alacağız. Bu Angular içerisinde direkt eklenen bir paket. Kütüphanenin ana sayfasını ziyaret ettiğimizde zaten burada asenkron bir metotta bize gelen observable bir listenin ne işe yaradığı burada bize anlatılıyor. Peki şimdi biz burada dedik ki direkt movie listesini dizi olarak geriye göndermektense gelip observable ile bunu çevrelememiz gerekiyor. Geri dönüş değeri bir observable tipinde ve içerisinde de tipi movie dizisi. Peki biz buradan movies'leri de tabii ki observable'a çeviriyor olmamız gerekiyor. Burada da of ile bunu çevriliyor olmamız gerekiyor. Peki bu metodu kullandığımız yere gelelim. Buradan app movies component ts'e gelelim. Ve movies component ts'te geri dönüş değeri void. Biz burada ne yaptık?
Movies komponentin içerisinde tanımlamış olduğumuz movie'nin içerisini biz movie servis üzerinden gelen değerle dolduracağız. Ancak bu aşamada gelen bilgiyi biz burada durduruyor olmamız gerekiyor. Yani bilgi ne zaman bize geri gelecek? Yani bir promise'den bir değer döndüğü zaman hatırlarsınız then ile bunu karşılıyorduk ve hata varsa da catch ile bunu yakalayabiliyorduk. Yine aynı mantık ile burada subscribe metodunu kullanıyoruz. Burada bize gelen movies'ler ile burada yaptığımız işlem this movie'yi burada gelen movies ile doldurmak. Silelim. Shift Alt F dediğimizde kodlarımız düzeltilir. Peki uygulamayı bu halde test ettiğimizde yine aynı sonuca varırız. Uygulama çalıştırdığımızda uygulamamız çalışıyor. Yine herhangi bir ürün seçtiğimiz zaman detay bilgileri karşımıza geliyor. Peki artık uygulamamız asenkron metotlarla çalışacak bir altyapıya sahip. Dolayısıyla HTTP request'lerini server'a gönderdiğimiz zaman, bir servis üzerinden bu bilgi talebinde bulunduğumuz zaman uygulama bize bu bilgileri getirecek ve uygulamamız düzgün bir şekilde çalışacak.